Dövüş Kulübü'nü izlediniz mi? Eğer cevabınız evet ise ikinci soru kaç kere izlediniz? Çünkü Dövüş Kulübü bir kere izlemek ile hazmedilecek bir film değil. Filmi ilk defa izleyenler finaline geldiğinde hemen çıkıp bütün arkadaşlarına Dövüş Kulübü'nden bahsetmek ister.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. The second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Bu videoda biz de hem Dövüş Kulübü'nün ilk iki kuralını yok sayarak Dövüş Kulübü'nden bahsedeceğiz, hem de beyninizi biraz daha yakacağız.
Third rule of Fight Club, someone yells stop, slip, taps out.
Şimdi arkanıza yaslanın ve çocukları ekrandan uzak tutun. Çünkü videoda argo, küfür, cinsellik, şiddet ve olumsuz örnek olabilecek görüntüler olacak. Hem Dövüş Kulübü'nden bahsedeceksek biraz edepsiz olmaya hakkımız var gibi. En nihayetinde bir Cinderella filmi değil bu.
How could Tyler not go for that? Night before last, he was splicing sex organs into Cinderella.
İzlememiş olanlar için spoilerlı kısa bir özet. Sıkıcı ve rutin bir hayatı olan bir ofis çalışanı Tyler adında biriyle tanışır. Tyler adamımızın tam tersidir. Özgür ruhlu, asi ve karşı konulamaz. Beraber erkeklerin buluşup birbirlerini yumrukladıkları bir dövüş kulübü kurarlar. Bir süre sonra da işler çığırından çıkar. Filmin sonuna geldiğimizde anlarız ki aslında Tyler diye biri yok. Tyler sadece anlatıcının kafasında yarattığı bir hayal, yani onun alter egosu. Bahsetmek istediğimiz asıl nokta burası değil. Zaten film finalinde bunu açıkça söylüyor. Bizim söyleyeceğimiz ise şu. Ya filmde olmayan tek kişi Tyler değilse, ya Marla, Bob ve diğerleri de Tyler gibi aslında Jack'in, yani anlatıcının diğer hayali arkadaşlarıysa ve filmdeki var olan tek gerçek kişi anlatıcının kendisi ise? Fazla mı sert oldu? Videonun sonuna kadar izleyin, belki fikriniz değişir. Marla aslında yok. Filmde önemli bir yere sahip olan Marla'nın tıpkı Tyler gibi aslında olmadığına dair çok önemli kanıtlar var. Şimdi sırasıyla bu kanıtlara bakalım. Bunlardan biri Tyler ve Marla'nın birbirlerine çok benzemeleri. Öyle ki kardeş ya da akraba olduklarını düşünebilirsiniz. Örneğin kıyafetleri. Neredeyse aynı giyiniyorlar. Sahte kürkler, güneş gözlükleri, saç modelleri, ekranda göründükleri çoğu sahnede ikisi de sigara içiyor ve tek göründükleri sahnelere daha dikkatli bakarsanız yüz ifadeleri ve duruşları bile aynı. Bunun iki sebebi olabilir. Ya kostümcünün dalgınlığına geldi ki David Fincher gibi her sahneyi 100 tekrarda çeken obsesif biri için böyle bir ihtimal söz konusu olamaz. Ya da Marla ve Tyler arasında bir ilişki var. Tyler zaten Jack'in hayal gücü olduğu için Marla'nın da onun ortak bir yansıması olması epey mantıklı. Aynı durum ikilinin telefon numaraları için de geçerli. Tyler'ın telefon numarasındaki rakamlara bakın mesela. Bu da Marla'nın telefonu. Fark ettiniz mi? Sadece sondaki iki rakam değişiyor. Marla'nın kaldığı dairenin kapı numarasına bakın şimdi.
Üçü silinmiş bir 513. Çünkü başka bir sahnede yan dairenin 512 olduğunu görüyoruz. Peki biz bu 5, 1 ve 3'ü başka nerede gördük? Bildiniz. Tyler'ın telefon numarasının son 3 hanesi. Eğer yönetmenin sinemasına azıcık hakimseniz bu teori size başka yönden daha mantıklı gelecektir. Çünkü Fincher filmlerde yakın çekimleri nadir kullanır. Yönetmen bir röportajında eğer bir yerde yakın çekim kullanıyorsam seyirciye bakın burası önemli, buraya dikkat edin demek istiyorum diyor. Ve filmde hem iki telefon numarası hem de Marla'nın kapı numarası yakın çekimde görünüyor. Eğer burada dikkat etmemiz gereken bir şey olmasaydı sıradan rakamları yakın çekimde görmemizin de bize bir faydası yoktu. Marla ve Tyler'ın aynada yansıması görünmüyor. Tyler'ın Marla'yı intihardan kurtarmaya gittiğinde önünden geçtiği koridordaki aynada Tyler'ın yansıması yok. Tyler zaten olmadığı ve anlatıcının hayali olduğu için bu doğal olabilir. Ama birazdan ikisi beraber çıktığında Marla'nın da yansıması yok. Halbuki kameranın konumlandığı yerden yansıma görülmeliydi. Üstelik yansımada karşı duvardaki borular görünüyor. Yani aslında bu sahnede anlatıcının kendisi tek başına yürüyor koridorda ve polislerle konuşan da sadece o. Anlatıcı Marla'nın göğüs kanserini kontrol ederken Marla'nın aynada yansıması var diyebilirsiniz. Ama bu sahnede olayları anlatıcının perspektifinden izliyoruz. Anlatıcıya göre filmdeki herkes zaten var. Koridordaki sahneye geri dönelim şimdi. Marla'nın polislere söylediği söze dikkat edin. O bulaşıcı bir insan atığı diyor. Burada iki ilginç nokta var. Birincisi, Marla'nın o diyerek kendisinden üçüncü tekil şahıs gibi bahsetmesi. Eğer Marla'nın aslında olmadığı ve anlatıcının alter egosu olduğuna inanırsanız buradaki o ifadesi anlamlı hale geliyor. Bir diğer ilginç nokta ise insan atığı cümlesi. Bu cümle öyle hemen akla gelebilecek ve İngilizce'de yaygın olan bir deyim değil. Neden bir insan diğeri için o bulaşıcı insan atığı tanımını kullansın ki? Marla bu tabiri bir yerden görmüş ya da duymuş olmalı. Bizim bu deyimi gördüğümüz bir yer daha var. Tyler ve anlatıcı sabun yapmak için bir yere gidip yağ alıyorlardı. Hatırladınız mı? Burası bir liposuction merkeziydi. Arkadaki tabelada yazan şeye bakalım şimdi. Infectious waste, yani bulaşıcı atık. O atıkların insan yağları olduğunu düşündüğünüzde hatırlayın, bir liposuction merkeziydi burası. Tam ifade bulaşıcı insan atığı. Yani Marla'nın söylediği cümleyle aynı. Çünkü bu bulaşıcı insan atığını Tyler ve anlatıcı biliyor. Eğer Marla da bunu biliyorsa Tyler bildiği içindir. Filmin ilk dakikasında anlatıcının dediği gibi.
I know this because Tyler knows this.
Peki anlatıcımız Marla'yı da tıpkı Tyler gibi kafasında oluşturduysa bunu tam olarak ne zaman yaptı?
Anlatıcının bize Marla Singer ile bu şekilde tanıştım dediği an burası.
This is how I met Marla Singer.
Bu anın öncesinde neler olup bittiğine bir bakalım. Marla ve anlatıcı destek gruplarını paylaşmak için tartışıyorlar. Marla o sırada bir çamaşırhaneye gidip gelişigüzel iki bölmeyi açarak içerisinden erkek kotları çıkarıyor. Öncelikle Marla, kotların orada olduğunu nereden biliyordu? İkincisi, neden erkek kotları? Bunlar mantıklı değil. Ama şöyle düşünürsek biraz daha açık hale gelecek. Tam bu noktada anlatıcı erkekliğinden vazgeçerek bir kadın olan Marla'ya dönüşüyor. Çünkü Amerikan ve Batı toplumunda kot pantolonlar erkekliği ve maskülenliği temsil ediyor. Marla, yani bu teoride anlatıcı, kuru temizlemeciden kendi erkek cinlerini alarak onları bir vintage dükkanında satıyor. Dolayısıyla anlatıcı erkekliğin sembollerinden olan kıyafetlerinden vazgeçerek erkekliğinden de vazgeçiyor ve Marla oluyor. Peki bu cinlerin karşılığında ne alıyor? Pembe bir kadın kıyafetini. Nereden mi çıktı bu? Marla'nın anlatıcıya ne söylediğine bakın.
Thrift store for $1.
Yani Marla aslında anlatıcının kendisi ve anlatıcı erkek kotlarını satarak onun yerine kadın kıyafeti alıyor. Bu şekilde de Marla'ya dönüşüyor. Marla'nın iması da bu teoriyi destekliyor.
Well, then it suits you.
You can borrow it sometime.
Hala ikna edici gelmediyse kuru temizlemedeki çamaşır makinelerinin markasına bakın. Speed Queen. Speed'in hız olduğunu biliyoruz. Sözlüğe Queen yazdığınızda ne çıkıyor? İşte burada. Eşcinsel. Ayrıca Queen ifadesi argoda kadın kıyafeti giyen erkekleri tanımlamak için de kullanılır. Fight Club'ın yazarı Chuck Palahniuk'un eşcinsel olduğunu düşündüğünüzde bu durum çok da şaşırtıcı değil aslında. Özetle anlatıcı önce Marla'yı yarattı, sonra Tyler'ı. Tyler anlatıcının hayatına girince Marla ile ilişkisi sekteye uğradı. Filmin sonunda istediği şeyin Tyler değil de Marla olduğuna karar verince daha baskın çıkan Tyler'ı öldürerek tekrar Marla olmayı seçti. Marla'nın peşinde koştuğu sahnede adamın altında olmayan şeye bakın. Pantolon. Şimdi de Marla'nın tam olarak Tyler'a dönüştüğü yere bakalım. Anlatıcımızın Tyler ile ilk tanışması bir uçaktaydı. Ama Tyler'ı uçakta görmeden hemen önce anlatıcı yanındaki kadınla konuşuyor. Bu orta yaşlı siyahi kadın anlatıcının yanında oturuyor. Sonra anlatıcı uçağın kaza yaptığını hayal ediyor ve bum! Artık kadının yerinde oturan kişi Tyler.
Evet, Tyler yok, bunu biliyoruz. Ama az önceki siyahi kadın nereye kayboldu? Demek ki kadın da yoktu ve anlatıcı o uçakta yalnız başına oturuyordu. Önce yanında bir kadının olduğunu hayal etti, sonra da o kadın hızlı bir şekilde bir erkeğe dönüştü. Speed Queen, hatırladınız mı? David Fincher bu imayı daha da belirgin yapmak adına şöyle bir kurnazlık yapıyor. Anlatıcı, Tyler'ın yanında oturduğunu fark ettiği anda acil çıkış görseline bakıyor. Bu diyagram yolculara acil çıkışı gösteren standart bir görsel. Yalnız burada enteresan bir şey var. Üç parçalı görselin sonundaki çizim bir kadına ait. Orta görselde kapı açılıyor, sağdaki görsel ise bir erkek görseli. Saç ve kıyafet farkından anlayabilirsiniz. Yani kadın birden erkeğe dönüşüyor. Toparlarsak siyahi kadın da aslında hayaliydi ve birden Tyler'a dönüştü. Bu da anlatıcının uçağa bir kadın olarak, yani Marla olarak bindiğini ve orada Tyler'a dönüştüğünü ima ediyor bize. Tek ima bu değil tabii ki. Uçakta anlatıcımız, ki bu noktada Tyler'a dönüşmüş, bagajında titreşen bir cihaz olduğu için bagajını teslim alamıyor. Görevli bu tür titreşen şeylerin çoğunlukla bir vibratör ya da dildo olduğunu söylüyor. Anlatıcı buna şaşırmış gibi yapıyor ki aslında şaşırıyor.
It's company policy to imply ownership.
Policy about vibrating luggage.
Çünkü bagajı hazırlayan Marla'ydı. Yani anlatıcının diğer alter egosu. Görevli de imalı bir şekilde şirket politikası gereği asla sizin dildonuz demeyiz diyor.
It's company policy to imply ownership in the event of a dildo. We have to use the indefinite article, the dildo, never your dildo.
Şemaya geri dönelim. Anlatıcı erkekliğini bırakıp Marla oldu ve bagajı Marla olarak hazırladı. Uçakta Marla'dan ikinci bir alter ego yarattı, yani Tyler'ı. Tyler uçakta sonradan peydah olduğu için bavuldaki dildodan haberi yok. Dildoyu Marla'nın oraya koyduğunu da nereden çıkardık? Çünkü filmde bu tür şeylerle arası iyi olan tek kişi Marla.
I should have been haggling with my insurance company.
Alınmayan tek bagaj da Tyler'ın bagajı.
Vibrating luggage.
Çünkü onun kendi bagajı olduğunu bilmiyor. Çoklu kişilik bozukluğu yaşayan insanlar bazen dönüştükleri kişiyle birebir aynı olabiliyorlar. Bu kanıtlardan sonra bir hmm dediğinize inanmak istiyorum.
I couldn't sleep.
Çünkü daha da kanıtımız var. Ama şimdilik burada duralım.
Insomnia not
Devamını videonun ikinci bölümünde anlatacağız. Marla'nın neden otelde kaldığı, mastürbasyon kendini geliştirmektir sözünü, klozetteki kondomların sayılarını, Bob'un nasıl yaratıldığı ve daha bir sürü şey.
deep space.
Serinin ikinci bölümü için takipte kalın ya da abone olup bildirimlerinizi açın. YouTube sizin yerinize takipte kalsın.
Nobody knows that they saw it, but they did.
A nice big cock.
Hoşça kalın.